E T V Kayseri ekranlarından günaydınlar, mutlu sabahlar efendim. Sabah postasıyla karşınızdayız. Haftanın ilk iş gününde tarihler yirmi beş Kasım Pazartesi'yi gösterirken gazete başlıklarına neler yansımış sizlere aktaracağız efendim. Her zaman olduğu gibi öncelikli olarak şehrimizin Kayseri'nin gündemiyle başlayacağız. Kayseri hafta sonu adeta beyaz gelinliğini giydi. E, kar Kayseri'ye geldi. Oldukça da şiddetli bir şekilde geldi. Maalesef ki ulaşımda aksamalar da meydana geldi. Sabah saatlerine kadar ekipler çalışmak durumunda kaldı. Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, İl Emniyet Müdürü Atanur Aydın özellikle Pınarbaşı bölgesinde mağduriyeti olan vatandaşların imdadına yetişmesi için ekipleri koordine ettiler. Tabiri caizse sabahladılar diyebiliriz efendim. Tüm bu detaylara gazete başlıklarından bakalım. Kayseri Gerçek Haber'in sürmanşetinde Saadet Partisi'nde üç aday yarıştı. Saadet Partisi'nin yeni genel başkanının belli olacağı dokuzuncu Olağan Kongresi'nde Mahmut Arıkan, Birol Aydın ve Mustafa Kamalak genel başkanlık için yarıştı. Saadet Partisi'nin dokuzuncu Olağan Genel Kongresi Ankara Atatürk Spor Salonu'nda yapıldı. Kongre öncesi partinin Yüksek İstişare Kurulu Genel Başkan Vekili ve Kayseri Milletvekili Mahmut Arıkan'ı Genel Başkan adayı olarak belirledi. Kongreye AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ali İhsan Yavuz, C H P Grup Başkan Vekili Mustafa Emir de katıldı denilmiş efendim ve Mahmut Arıkan Saadet Partisi'nin yeni genel başkanı oldu. Hayırlı olsun diyelim. Evini ateşe verdi, milleti sokağa döktü bir diğer başlık. Kocasinan ilçesinde evini ateşe veren şahıs bina sakinlerini sokağa döktü. Edinilen bilgiye göre Yıldız Evler Mahallesi üç yüz yedinci sokak üzerinde bulunan bir apartmanda meydana gelen olayda psikolojik sorunları olduğu öğrenilen E T bilinmeyen nedenden dolayı evini ateşe verdi. Çıkan yangın kısa süre içerisinde büyürken dumanlar da binayı sardı. Tartışmalı hakem kararlarıyla sezonun en ağır yenilgisini aldık denilmiş efendim sürmanşetteki bir diğer başlıkta. on üçüncü haftada on iki müsabakaya çıkan Kayserispor altı ikilik skorla sezonun en ağır yenilgisini aldı. sekiz golün atıldığı müsabakada Fenerbahçe'ye dört farkla boyun eğen Sarı Kırmızılılar bu sezon sahasında Beşiktaş'a üç sıfır ve Sivasspor'a iki bir yenilmişti. Deplasmanda Göztepe'ye üç sıfır yenilen Kayserispor kalesinde ilk defa altı gol gördü. Deniz Yağan, belediyenin borcu altmış üç nokta beş milyon başlığıyla.
Pınarbaşı Belediye Başkanı Deniz Yağan, belediyenin altmış üç virgül beş milyon borcu olduğunu söyledi. Başkan Yağan, yaptığımız araştırmalar sonucunda altmış üç mi-, altmış üç buçuk milyon gibi bir borç çıktı. Biz bununla ilgili dosyayı hazırladık ve ilgili makamlara gönderdik dedi. Kayseri Gerçek Haber'in manşetiyle devam edeceğiz ama öncesinde kısa bir ara verelim. Sabah postasına Kayseri Gerçek Haber'in manşetiyle devam edelim efendim. Büyükşehir ve Kocasinan'a ödül başlığıyla. Tarihi Kentler Birliği Birlik Meclisi iki bin yirmi dört yılı olağan ikinci toplantısına katılan Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç'a düzenlenen ödül töreninde tarihi ve kültürel mirası koruma, proje ve uygulamalarını özendirme yarışması iki bin yirmi üç ödülleri kapsamında süreklilik ödülü takdim edildi. Öte yandan Kocasinan Belediyesi Tarihi Kentler Birliği tarafından düzenlenen yirmi üçüncü Tarihi ve Kültürel Mirası Koruma Proje ve Uygulamalarını Özendirme Yarışması'nda Arabidin Mescidi restorasyon çalışmasıyla uygulama ödülüne layık görüldü. M H P'nin Bir ve Birlikte Hilale Doğru Türkiye toplantısı Kadir Has Kongre Merkezi'nde yapıldı. Kalın, Türkiye'nin varlık sigortasıyız başlığıyla. M H P Genel Merkezi'nin Bir ve Birlikte Hilale Doğru Türkiye temalı bölge toplantılarının birinde Kay-, biri de Kayseri'nin ev sahipliğinde yapıldı. Kadir Has Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilen toplantıya Kayseri, Nevşehir ve Kırşehir illerinin il, ilçe ve belde başkanlarının yanı sıra kalabalık bir partili katıldı. Burada konuşma yapan M H P İl Başkanı Enes Ertuğrul Kalın, bizler sarsılmaz bir inançla liderimizin emrinde ve izindeyiz. Onun çizdiği yoldan bir adım geri atan namerttir. Erciyes'in bozkurtları Sayın Devlet Bahçeli Bey'in etrafında çelikten bir surdur. Kayseri Ankara'ya çok yakın bir mesafededir. Liderimiz emretsin, kuş olup uçarız ve gerekirse bozkurt olur, hainlerin enselerinde şaklarız. Kayseri teşkilatları zindedir, her türlü tehdide cevap verecek güçtedir. Daima hazır ve nazırdır. Milletimiz müsterih olsun, Allah'ın izniyle Türkiye'nin varlık sigortası olmaya devam edeceğiz dedi. Devam edelim efendim diğer başlıklarla. Sokak ortasında bıçaklanan genç ağır yaralandı. Melikgazi ilçesinde sokak ortasında meydana gelen bıçaklı kavgada bir kişi ağır yaralandı. C H P'li Çetin, öğretmenler itibarlarına C H P ile kavuşacak başlığıyla.
Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri İl Başkan Yardımcısı Nuran Çetin, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla Cumhuriyet Meydanı'ndaki Atatürk Anıtı önünde bir basın açıklaması yaptı. Çetin, yirmi iki yıllık AK Parti iktidarında eğitim sisteminin yerle bir edildiğine dikkat çekti ve öğretmenlerimiz itibarlarına ve mali haklarına C H P ile kavuşacak dedi. Bir ülkede adalet olursa güven olur, bir diğer başlık. İYİ Parti Genel Başkan Başdanışmanı Sedat Kılınç katıldığı bir televizyon programında adalet olursa güven olur dedi. Kılınç, bir iş adamı bir yere yatırım yapacaksa önce orada hukuku arar ve sermaye güvene gelir ifadelerini kullandı. Bir diğer başlıkta ticari taksiyle çarpışan kamyonet devrildi, altı yaralı. Melikgazi ilçesinde ticari taksiyle çarpışan kamyonet devrildi. Kazada altı kişi yaralandı. Melikgazi Erciyes Üniversitesi'nden te, e, Temiz Çevre Farkındalık Etkinliği bir diğer başlık. Melikgazi Belediyesi ve Erciyes Üniversitesi Avrupa Atık Azaltım Haftası dolayısıyla Avrupa Atık Azaltım Çarşı Temizliği Farkındalık Etkinliği isimli bir etkinlik gerçekleştirdi. Evet, Kayseri Gerçek Haber'den aktaracaklarımız bu şekilde efendim. Kısa bir ara verelim. Kayseri Anadolu Haber'le devam edelim. E T V Kayseri ekranlarında sabah postası şehrimizin Kayseri'nin gündemiyle devam ediyor efendim. Kayseri Anadolu Haber'in sürmanşetinde Kayseri beyaza büründü, eğitime bir gün ara verildi başlığıyla. Kayseri'de cumartesi günü gece saatlerinden itibaren başlayan kar yağışı şehir genelinde etkili olurken kar kalınlığı yirmi santime yaklaştı denilmiş. Büyükşehir kar mesaisinde üç yüz kırk personel ve yüz otuz araç sahada. Büyükşehir Belediyesi günün ilk saatlerinde kent genelinde etkisini gösteren kar yağışı ile birlikte merkez ve ilçeler olmak üzere toplam üç yüz kırk personel ve yüz otuz araçla kar küreme, temizleme ve tuzlama çalışmalarına başladı. Kayseri İl Emniyet Müdürü'nden Firari FETÖ'cüye, bak firari yaratık başlığıyla. Kayseri İl Emniyet Müdürü Atanur Aydın, FETÖ suçlamasıyla aranan Önder Aytaç'ın paylaşımına yanıt verdi denilmiş ve detaylar sayfa ikiden aktarılmış efendim. Manşette M H P'de birlik vurgusu. M H P'de Kayseri, Kırşehir ve Nevşehir teşkilatlarının katıldığı Bir ve Birlikte Hilale Doğru adlı bölge toplantısı gerçekleştirildi. Yoğun katılımın olduğu programda M H P lideri Bahçeli'nin kritik öneme sahip politikaları anlatıldı.
Kayseri'nin harabesi bile beş yüz bin T L başlığıyla. Kayseri'de elektrik suyu çalışır vaziyettedir. Benim de bir evim olsun diyenlere bulunmaz, bulunmaz fırsat kaçmaz ilanıyla satışa sunulan ev görenleri şaşırttı. Neredeyse harabe denecek durumda olan ev için beş yüz bin T L değer biçildi. Sultan Sazlığı'nda yangın, sabotaj mı var başlığıyla. Kayseri'nin cenneti olarak bilinen Sultan Sazlığı'nda bir hafta içerisinde ikinci kez yangın çıktı. Çıkan yangınların nedeni henüz belli değilken yangınların kasıtlı olarak çıkarılmış olacağı düşünülüyor. Patlıcan fiyatları kafa karıştırdı bir diğer başlık. Kayseri'nin meşhur yamula patlıcanı sırra kadem basarken Kayserili vatandaşlar da pazarlarda kilosu elli beş T L'ye kadar çıkan ve halk arasında çakma olarak adlandırılan Antalya serası patlıcanları tüketmek zorunda kalıyor denilmiş. Kayseri Anadolu Haber'den de aktaracaklarımız bu şekilde efendim. Kısa bir ara verelim ve Gazete Kayseri ile devam edelim. Gazete Kayseri'nin sürmanşetinde Erdemli toplum erdemli insanların elinde yetişir başlığıyla yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü Kayseri İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından düzenlenen çeşitli etkinliklerle kutlandı denilmiş efendim. Dün yirmi dört Kasım'da öğretmenlerimizin günüydü efendim. Başta baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm öğretmenlerimizin gününü kutluyoruz efendim. Bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum düsturuyla öğretmenlerimizin ne kadar önemli olduğunu inanın dile getirmeye bile gerek yok. Onlar evlatlarımızı emanet ettiğimiz, onları topluma kazandırma yolunda ailelerinden sonra bir diğer basamak olarak önemli bir görev icra eden, çok değerli, çok kıymetli bir meslek icra eden insanlar. Bir kez daha öğretmenlerimizin gününü kutlayalım. Ve manşet, kara kışa rağmen M H P hilale doğru başlığıyla. Yoğun kış koşulları ve birçok yolun kapalı olmasına karşın M H P tarafından Kayseri'de düzenlenen Bir ve Birlikte Hilale Doğru bölge toplantısı yoğun katılımla gerçekleşti. Salon full çekti denilmiş. Melikgazi karla mücadele için sahada. Melikgazi Belediyesi önceki gün gece saatlerinde başlayan kar yağışının ardından yol açma ve tuzlama çalışmalarına başladı denilmiş. Başkan Yalçın'dan vergi hatırlatması. iki bin yirmi dört yılı emlak, çevre temizlik ve ilan reklam vergilerinin ikinci taksit ödemelerinin devam ettiğini hatırlatan Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, vatandaşlara ödemelerini iki Aralık pazartesi olan son güne bırakmama çağrısında bulundu.
Evet efendim, Gazete Kayseri'den aktaracaklarımız da bu şekilde. Kısa bir ara verelim ve ardından yaygın medyayla ülke ve dünya gündemine göz atalım. E T V Kayseri ekranlarında Sabah Postası yaygın medyayla devam ediyor efendim. Tarihler yirmi beş Kasım Pazartesi'yi gösterirken ülke ve dünya gündeminde neler olup bitmiş sizlere aktaracağız. Hürriyet Gazetesi ile devam edelim sevgili yönetmenim ve Hürriyet Gazetesi'nin manşetinde Washington'dan Lahey'e tehdit başlığıyla. A B D'nin soykırımcı Netanyahu'ya koşulsuz desteği uluslararası topluma zorbalık yapacak boyuta ulaştı. Netanyahu'nun tutuklama kararına karşı A B D'den askeri müdahale tehdidi geldi. <clears throat> Ve Milliyet Gazetesi, Milliyet Gazetesi'nin manşetinde ölüm ucuz, hayat pahalı başlığıyla. İsrail'in dört yüz on beş gündür saldırılarını sürdürdüğü Gazze'de can kaybı kırk dört bin iki yüz on bire yükseldi. İsrail ablukası altında zor şartlarda yaşayan Gazze'lilerse açlıkla boğuşuyor denilmiş. Evet, maalesef ki orada bir insanlık suçu işleniyor efendim. Sadece bir savaş değil. Ee, savaşın da bir ahlakı olmalıysa eğer, ahlaksızca sürdürülen bir soykırım, bir katliamla maalesef ki mücadele ediyor Filistinliler, Gazze'liler ve dört yüz on beş gündür bu zulüm tüm dünyanın gözü önünde aralıksız bir şekilde devam ediyor. Barışa katkıya devam. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Putin'le telefonda görüştü. Bölgesel ve küresel konuların ele alındığı görüşmede Türkiye ile Rusya arasında ticaret hacminin genişletilmesi başta olmak üzere birçok alanda işbirliğini artırmayı amaçladıklarını ifade eden Erdoğan, Türkiye'nin bölgedeki gerilimleri sonlandırmak için gayretlerini sürdürdüğünü, barış süreçlerine katkı vermeye devam edileceğini kaydetti. Ve geçelim efendim Akşam gazetesine, küçük esnaf dönüşemedi başlığıyla. İstanbul'da kentsel dönüşümle yenilenen binalarda kiralar fırladı, mahallelerin sembolü olan küçük esnaf dükkan bulamaz hale geldi. Ve Cumhuriyet Gazetesi Melih Gökçek döneminde belediye meclisinden geçen karar pes dedirtti denilmiş.
Konser harcamaları üzerinden Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni hedef alan iktidarın Melih Gökçek döneminde göz yumduğu bir rant daha ortaya çıktı. Ankara Gölbaşı'nda yer alan araziye proje yapmak isteyen bir kooperatifin on iki bin beş yüz metrekarelik inşaat alanı belediye meclisi kararıyla yaklaşık on iki katına çıkarıldı. Sınırsız kat yüksekliği sağlanan projede konut sayısı altmış üçten sekiz yüz elli dörde yükseldi. Plan notlarındaki değişiklikle altı bin metrekarelik ticaret alanı yapılmasının önü açıldı. Projeye yönelik açılan davada yargı rantı engelleyecek bir karar vermedi. C H P'li belediye sadece kat yüksekliğini belirleyebilecek denilmiş. Ücretsiz kreşe engel, Özel iktidarın altı yüz otuz beşi bulan çocuk yuvasını kapatmak için harekete geçtiğini açıkladı. C H P Genel Başkanı Özgür Özel yönetimde oldukları belediyelere kreşler Milli Eğitim'in işi kapatın yazısının geldiğini duyurdu. Eğitimde cemaat ve tarikatlarla yapılan protokolleri anımsatan Özel, dertleri başka, kadın otursun evinde çocuğuna baksın istiyorlar ifadelerini kullandı. Cumhuriyet Gazetesi'nin ardından efendim Korkusuz Gazetesi ile devam edelim. Koyduğunuz mali hedefleri tutturamıyorsanız bari milyonları mağdur etmeyin. Asgari ücrete en az gerçek enflasyon kadar zam yapın başlığıyla. A K P iktidarı iki bin yirmi dört için enflasyon hedefini sene başında yüzde otuz altı olarak belirledi. Asgari ücretinde bu hedefe göre zamlanacağı belirtildi. Ancak itibardan tasarruf etmeyen iktidar bu hedefi tutturamadı. A K P'nin sözünden çıkmayan TÜİK bile enflasyonu yüzde kırk sekiz nokta elli sekiz olarak açıkladı. İktidara inadından vazgeçmesi için çağrı yapan vatandaş, asgari ücrete en azından gerçek enflasyon oranında zam yapın, aç kalmayalım dedi. Ve geçiyoruz efendim Türkiye Gazetesi'ne. Kalplerin şampiyonuyuz başlığıyla. Türkiye'de yılda yetmiş bin açık kalp ameliyatı, yüz bin anjiyo stent işlemi yapı-, yapılıyor. Dünyanın her yerinden tedavi için ülkemize hasta geliyor denilmiş. Ve Türk Gün Gazetesi M H P'den muhaliflere uyarı. Ayrıntıyı bırakın, büyük düşünün başlığıyla. M H P Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın, herkesin resmin tamamına odaklanmasını isteyerek sınırlarını kanla canla çizdiğimiz coğrafyayı kuş bakışı inceleyin, Türkiye'yi parçalamak isteyen sömürgecilerin tuzağına düşmeyin, bütünlüğümüzü bozmaya çalışanların oyunlarına gelmeyin dedi.
Evet, Türk Gün Gazetesi'nin manşetiyle birlikte efendim yaygın medyayı ve dolayısıyla programımızı da noktalıyoruz. Saatleriniz dokuz otuzu gösterdiğinde öncelikli olarak şehrimizin Kayseri'nin gündemiyle başla-, başladık efendim. Hafta sonu Kayseri'de neler yaşandı? Bunlar gazete başlıklarına nasıl yansıdı? Sizlere aktardık. Hemen ardından da yaygın medya ile birlikte ülkede ve dünyada neler olup bittiğine göz attık. Yarın sabah saatleriniz dokuz otuzu gösterdiğinde birbirinden güzel haberlerle yeniden görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.